Vakfı, Görev Malulleri ve Şehit Aileleri Vakfı Dikili İlçe Başkanı Gazi Akıncı. Ee, yaklaşık iki ay oldu göreve geleli. Biliyorsunuz vakıflarda seçimle gelinmiyor. Bize görev verdiler. Biz de gönüllü olarak görevi üstlendik. Benim yapacağım ne olursa olsun. Yani sizlerin iste, talebi doğrultusunda biz kimseye ayırmadık. Bütün şehitler, gaziler bizim, vatan hepimizin. Sizlerin sayesinde zaten biz varız ve huzurlu yaşıyoruz. Ee, her zaman buradayım. Telefonum var, arada arkadaşlar. Alabilirsiniz. Bütün sizlerin de telefonları bende var. Herhangi bir ihtiyaç halinde telefon kadar sizlere yakınım. Saygılarımla.
Evet, ben öncelikle buraya katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Başsavcım, değerli mesai arkadaşlarım, çok kıymetli şehit yakınlarımız ve gazilerimiz. Gazi Bey böyle bir Emniyet Teşkilatı Vazife Malulü ve Aileleri Vakfı'nın artık Dikili Başkanı olduğunu kendileri bize bahsetti. Biz de kendilerine hayırlı olsun dedik ve bu vesileyle de özellikle şehit yakını ve gazilerimizi böyle bir araya gelmeyi, en azından e, görüşebilmeyi, hani çok şükür kimsenin e, Allah e, kimseye muhtaç etmesin, Allah devletimize de zeval vermesin ama böyle bir araya gelmede birbirimizi tanımanın bir hukukumuz, bir münasebetimiz olmanın, en azından simayen bile tanışıyor olmanın ileride hepimize faydası olacağını, bunu bir kahvaltıyla yapmak istediğini söyleyince biz de uygun gördük ve mutlu olduk. Sizler adına da ben kendisine teşekkür ediyorum. Böyle bir ortamda bizleri buluşturdu. Ee, bu emek verdi. Ee, kesesine bereket, sağ olsun. Ee, tabii önemli olan bir araya gelmek. Allah hepimize, sizlere başta olmak üzere sağlık, sıhhat, hayırlı ve uzun ömürler versin. Ee, bizim tüm kamu personellerimiz, tüm kurum amirlerimiz, tüm devlet erkanında ve birimlerde herkesin kapısı her gün size açık biliyorsunuz. Bununla ilgili belki şunu diye belli dönemlerde, belli özel günlerde belki ziyaretler yapabiliyoruz. Onu da takdir buyurursunuz ki hakikaten gün içi çok fazla yoğun bir mesaide çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın istek ve talepleri ve onlara kamu hizmetlerinin ulaştırılmasında ciddi mesailerimiz var. Biz her ne kadar sizleri belli günlerde ziyaret ediyor olsak bile ama bizim kapımız her zaman sizlere açık. Her durumda, her şekilde e, gelebilirsiniz. Ama direkt kaymakamlığımız olsun, diğer tüm kamu kuruluşları, daire amirlerimiz olsun, bu arkadaşlarımızın da kapıları sizlere açık.
Bugüne kadar da çok şükür ben ilçede işte ikinci senemizi çalışıyoruz. Bir buçuk sene oldu yaklaşık. Bu konuda sizlerden herhangi bir olumsuz dönüş de almadık. Ben hem kendim adına hem de arkadaşlarım adına da bu anlamda onlara da teşekkür ediyorum. Ama bunu sizler de çok iyi biliyorsunuz. Gaziler Derneğimiz var. Bizim özellikle Kıbrıs Gazi ilçemizde elli sekiz tane Kıbrıs gazimiz var bizde kayıtlı. Özellikle Karşıyaka Şubesi diye dernekleşmişler. Tabii şunu belirtelim. Tabii sivil toplum örgütü olmak, bir çatı altında örgütlenmek veya bir kuruluş oluşturmak, birlik ve beraberliğinizi göstermesi açısından, sizlerin de kendi aranızda bir araya gelmesi açısından önemlidir. Bu ama bizim sizlere yaklaşımımızı ya da sizleri muhatap almamızı hiçbir şekilde etkilemeyecektir. Yani dernek olunsa da olunmasa da birey olarak hepiniz ayrı ayrı başımızın üstünde yeriniz var. Ama hep gazilerimiz genelde bizleri ziyaretinde veya özel günlerde bir araya geldiğimizde bu örgütlenmenin en azından Dikili'de de bir Gaziler Derneği olmasının veya mevcut Gaziler Derneği'nin bir Dikili şube temsilciliğinin e, olması noktasında hep e, görüş belirtiyorlar. Tabii buna biz ancak hani bize düşen bir şey varsa biz mutlu oluruz. Bunun e, kişilerin, sizlerin bir araya gelip bunu oluşturması lazım. İçinizden bir temsilcinin veya başkanı seçmeniz lazım. Onun dışında da bizim her zaman her şekilde hem gönlümüz hem kapımız sizlere açık. Ben bu vesileyle Gazi Bey başta olmak üzere bu ortamı hazırlayan herkese teşekkür ediyorum.